Bugün okulumuzda çok güzel bir okuma etkinliği gerçekleştirdik. Bu okuma etkinliğimizde Okul Aile Birliği Başkanımız Selen Hanım'a, Nilay Hanım kütüphane kulübümüzle birlikte, kütüphane kulübü öğretmenimiz Hamza Bey ile birlikte yaptıkları güzel bir etkileşim öğrencilerimiz ve velilerimiz de davetliydi.
Bu etkinliğimizde 572 öğrencimiz, 39 öğretmenimiz ve birçok velimiz katıldı. Katılan tüm velilerimize, öğrencilerimize, öğretmenlerimize desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Günümüzdeki gençlerin en büyük problemi, daha doğrusu biz gençlerimizin en büyük problemi teknoloji bağımlılığı. Teknoloji bağımlılığından kurtulmanın da en güzel yolu kitaplar. Her alanda, her branşta çok faydalı olan okumanın hem YKS sınavındaki etkisini de biliyoruz, sınavlardaki başarıyı doğrudan etkilemesini de görüyoruz. Biz burada etkinliğimizde kısa ve bu güzel sonbahar havasında güneşli bir günde bu etkinliği yaparak öğrencilerimize farkındalık kazandırmak, öğrencilerin sadece bugünlük okuyacağı kitapları değil, aslında kitap okumayı bir felsefe haline getirmesi, bir hayat yaşam tarzı haline getirmesini hedefledik. Burada tüm öğrencilerimize, bize destek veren, tekrar söylemek istiyorum, Okul Aile Birliği Başkanımız, öğretmenlerimiz, kütüphane kulübü öğretmenimiz Hamza Bey'e, kulübümüzdeki okul gelişim projemizde olan Nilay Hanım'a çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bugün okulda kitap okuma etkinliği var. Arkadaşlarımızla birlikte kitap okuyoruz hep beraber. Kitap okumanın önemleri sınavda çok şey katıyor bize. Özellikle paragraf sorularında. Akademik olarak başarımızı yükseltiyor. Buradan herkese kitap okumalarını mutlaka tavsiye ediyorum. Çünkü akademik başarımızı yükseltiyor, anlama becerimizi yükseltiyor, geliştiriyor. Buradan bize kitap okumayı teşvik eden tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.